Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi 3 ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Bazı havuzların aylık üyelik ücreti vardır. Bununla beraber üyeler havuza her gelişlerinde giriş ücreti öderler. Ali ve Baran iki farklı havuza üye oluyorlar. Aşağıdaki tabloda havuzların üyelik ücretleri ile havuza her girişte ödenen giriş ücretleri verilmiştir. Ali ve Baran kayıt oldukları ay içinde eşit miktarda giriş ücreti ödeyecekleri şekilde havuza gidiyorlar. Ali ile Baran'ın havuz için ödedikleri ücretlerin toplamı 650 TL'den daha az olduğu biliniyor. Buna göre Ali ve Baran'ın ödedikleri toplam tutar en fazla kaç olabilir demiş. Evet, şimdi burada giriş ücretleri eşit olacak şekilde gidiyorlarmış çocuklar. Yani bu giriş ücretleri eşit olacak ve ödedikleri toplam tutar 650 TL'den de az olacak. Tabi bu arada üyelik ücretlerini ödeyecekler ikisi de. 150, 100 daha toplamda 250 TL'si zaten üyelik ücreti. O zaman biz 650'den, yani toplam tutar 650'den az olacaktı. Üyelik ücretini çıkarırsak 400. Bu 400 nedir? 400'den az olacak şekilde giriş ücreti ödemişler demektir. Burada 24 ile 32, her biri 24, biri 32 ödüyor. Ortak katlarına bakalım. Yani ikisinin ödediği tutar eşit olacaksa o tutar hem 24'ün hem de 32'nin katı olmalı. Ekoklarını bulalım. 12, 16, 2'ye böldük 8, 6, 2'ye böldük 3, 4, 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1, 3'ü 3'e böldük 1. 24 ile 32'nin en küçük ortak katı 2'nin 5. kuvveti çarpı 3'tür. 2'nin 5. kuvveti 32, 32 çarpı 3 de 96'dır. Yani 96'nın katlarıyla ödeme yapacaklar. Giriş ücreti ödeyecekler. 192. Tabi bu arada 400'den az olacak. 400'e yakın olan 96'nın en büyük katına gideceğiz. Buraya da 96 eklersek 8, 18 elde var. 1, 288. 96 eklersek 14 elde var 1, 18, 3, 384. Evet, 384 lira herhalde, evet, 400'den az olan hem 24'ün hem de 32'nin katı olan en büyük sayı. Şimdi 384 lira gidiş ücreti ödeyecekler toplamda bunlar. O zaman biz 250 lira ne ödemişlerdi? Üyelik ücreti ödemişlerdi. 384 lira da giriş ücreti ödeyecekler. Topladığımızda 4, 13'ün 3'ü elde var. 1, 5, 6, 634 TL öderler. Cevabımız A seçeneği olur.
İkinci sorumuzda yarıçap uzunluğu R olan bir çemberin çevre uzunluğu 2 pi R bağıntısı ile hesaplanır. Aşağıda ön ve arka tekerlekleri farklı büyüklüklerde olan bir bisiklet verilmiştir. Görseldeki bisikleti sürmeyi deneyen Faruk, bisikleti sürdüğü mesafede her iki tekerleğin de tam tur attığını görüyor. Buna göre Faruk bisikleti sürmeyi denerken en az kaç santimetre ilerlemiştir? Pi sayısını 3 alınız demiş. Çocuklar, çevresi kadar yol alır bu tekerlek ve çevresi hesaplanırken de 2 çarpı pi çarpı r işlemi yapılır. Bu çevresini verir. Aynı zamanda bir tur attığında aldığı mesafedir. Öncelikle büyük tekerleğin çevresini hesaplayalım. 2 çarpı 3 çarpı 48'den 2 kere 3 6, 6 kere 8 48 elde var 4, 6 kere 4 24, 4 de elde 28. 288 santimetre yol alır. Birinci teker. Yani şu. İkinci teker ise 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı 36. O da eşittir. 2 kere 3 6, 6 kere 6 36 elde var 3, 6 kere 3 18, 3 de elde 21. 216 santimetre yol alır. İkinci teker. Şimdi bu yol hem birinci tekeri tam tur döndürüyor hem de ikinci tekeri tam tur döndürüyorsam ne olacaktır? Hem 288'in tam katı hem de 216'nın tam katı olacaktır. Ortak katları olacaktır. 288 ile 216'nın en küçük ortak katını bulduğumuzda bu yolun en az kaç santimetre olduğunu bulmuş oluruz. 2'ye böldüm 144. 216'yı 2'ye böldüm 1 kere 0 kere 8. Evet 108. 2'ye böldüm 72. 2'ye böldük 54. 2'ye böldük 36 27. 2'ye böldük 18 27 burası. 2'ye böldük 9 27. Sonra 3'e böldük 3 9. 3'e böldük 1 3. 3'e böldük 1. En küçük ortak katları nedir? 1, 2, 3, 4, 5. 2'nin 5. kuvveti çarpı 1, 2, 3. 3'ün 3. kuvveti. Yani 32 çarpı 27 eşittir diyelim. 32 ile 27'yi çarpıyoruz. 14 elde var 1, 21, 22, 4, 6, 4, 6, 8. 864 santimetre olursa yolun uzunluğu iki tekerde tam tur atmış olur. Cevabımız C seçeneğidir.
Üçüncü sorumuzda bir besici beslediği ineklerin yemesi gereken buğday miktarını belirliyor. Besici ineklerini beslemek için aşağıdaki yemlerden sadece bir markayı tercih edecektir. Besici hangi markayı tercih ederse etsin aldığı yemin tamamını kullandığında inekleri beslemede ihtiyacı olan buğday miktarının karşılandığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan besici aldığı yem için 900 TL'den daha az para ödüyor. Buna göre besici aldığı yem için kaç TL ödeme yapar demiş. Şimdi bakın burada %25'i buğday 60 kilogram 90 TL. 60 kilogram %35'i buğday 120 TL. Nelere eşitmiş? Tükettikleri, ineklerin tükettikleri miktar eşitmiş çocuklar. Dolayısıyla bu yemlerde daha az ödeme yapmak için 900 TL'den az para ödeyecek. Hangisini alırsa alsın ihtiyacı olan buğday miktarının karşılandığını görüyor. Buğday miktarı bunda %25. Yani 60'ın %25'i, 25'i 25'e böl 1, 100'ü 25'e böl 4, 60 çarpı 1 bölü 4 15 kilogram buğday var A markasında. B markasında da 60'ın %35'i buğday. 60'ın %35'ini hesaplayalım. Evet, 100'ü 5'e böl 20, 35'i 5'e böl 7, 20'yi 20'ye böl 1, 60'ı 20'ye böl 3, 3 kere 7 21 kilogram buğday var B markasında. Şimdi 15 ile 21'in katlarından en küçüğünü bulalım. Yani buğday miktarı 15 ile 21'in ortak katı olacak şekilde besliyormuş, yetiyormuş ineklere. Burada 3'e böldük 5, 7, 5'e böldük 1, 7'yi 7'ye böldük 1. 5 kere 7 35, 3 ile 35 çarparsak 105. 105 kilogram buğday gerekli. İnekler 105 kilogram buğdayla doyuyorlarmış. Peki şimdi ne yapacağız? 900 TL'den az ödeme yapacak. Eğer 105 kilogram buğday alacaksa A markasından alırsa burada 15 kilogram buğday vardı her torbada. 105'i 15'e bölersek ne çıkacaktır? 7 çıkacaktır. 7 çuval alacak. 7 çuvalın 7 çarpı 90'dan 630 TL yapar. Gelelim B markasına. B markasında da 105 kilogram buğday gerekli. Her bir çuvalda 21 kilogram buğday var. Böldüğümüzde ne olur? 5 çuval kullanır. Bu 5 çuval içinde bakın 120 TL.
5 çarpı 120'den 600 TL'lik kullanması gerekir. Şimdi burada ne dedi? 900 TL'den daha az para ödüyor. Buna göre besici aldığı yem için kaç TL ödeme yapar? Birinde 630 TL, birinde de 600 TL'lik ödeme yapması gerekiyor. Dolayısıyla B markayı tercih ederse daha az ödeme yapmış olur. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda Remzi Bey 40 litre keçi sütü ve 56 litre inek sütünü birbirine karıştırmadan eşit büyüklükte kaplara paylaştıracaktır. Buna göre Remzi Bey'e bu iş için en az kaç tane kap gerekir? 40'ı ve 56'yı eşit miktarlarda paylaştırmak için en büyük ortak bölenini bulursak en az kap miktarını bulmuş oluruz. 2'ye böldük 20, 28. 2 ikisini de böldüğü için daire için alıyoruz. 2'ye böldük 10, 14. 2 ikisini de böldüğü için daire için alıyoruz. 2'ye böldük 5, 7. Yine 2 ikisini de böldü. Bakın kaç tane kapa ihtiyaç var. Çocuklar artık bölemiyoruz. 5 ve 7. 5 artı 7'den 12 kaba ihtiyaç vardır. Bunu anlamadıysanız en büyük ortak bölenleri 2'nin küpüdür. O da 8. 8 litrelik kaplara ayıracak. 40'ı 8'e bölerseniz 5 kap bunun için gerekli. 56'yı 8'e bölerseniz 7 kap bunun için gerekli. 5 artı 7'den 12 kap gerekir en az. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci sorumuzda aynı iş yerinde çalışan iki güvenlik görevlisinden Arda Bey 8 günde bir, Burak Bey 12 günde bir nöbet tutmaktadır. Arda Bey ve Burak Bey ilk nöbetlerini birlikte tutuyorlar. İlk nöbetlerini tuttukları gün birinci gün olmak üzere 90 gün boyunca kaç kez birlikte nöbet tutarlar? 8'in katında biri, 12'nin katında biri tutuyorsa ikisinin ortak katında her ikisi birlikte tutmuş olurlar. Dolayısıyla hemen ekoklarını bulalım. 4, 6, 2'ye böldük 2, 3, 2'ye böldük 1, 3'e böldük 1. Ekokları 8 ile 12'nin 2'nin küpü çarpı 3. O da 8 çarpı 3'ten 24 günde bir nöbet tutarlar birlikte. Şimdi birinci gün tuttular. Birinci nöbet. Sonra 24 gün geçti aradan. İkinci nöbetlerinde birlikte tutarlar. Sonra 24 gün daha aradan geçti. Üçüncü nöbetlerini tutarlar. Yani 90'ın içerisinde kaç tane 24 var ona bakacağız. Böldüğümüzde Şu şekilde bölelim. 3 kere var. 72, 18. 3 kez birlikte tutmuş olurlar. 90 gün boyunca bakın ilk nöbetlerini tuttukları gün birinci gün olmak üzere 90 gün boyunca ilk nöbetlerini de dahil edersek sonrasında da 3 kez birlikte tuttular. Toplamda 4 kez nöbet tutmuş olurlar 90 gün boyunca. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuz, bir çiftçi tarlasındaki soğanı 25 kilogramlık ve 40 kilogramlık çuvallara hiç soğan artmayacak şekilde doldurabiliyor. Tarlada 600 kilogramdan fazla soğan olduğu bilindiğine göre tarlada en az kaç kilogram soğan vardır? Şimdi 25 kilogramlık ve 40 kilogramlık çuvallara hiç artmayacak şekilde doldurabiliyorsa toplam soğan miktarı hem 25'in hem de 40'ın katıdır. Ekoklarını bulalım, en küçük ortak katlarını. 2'ye böldük 20, 2'ye böldük 10, 2'ye böldük 5, 5'e böldük 1, bu da 5, 5'e böldük 1. 25 ile 40'ın en küçük ortak katı 2'nin küpü çarpı 5'in karesi. O da 8 çarpı 25'ten 200 kilogram olur. Yani çuvallar 200 kilogram, soğan 200 kilogram olsaydı hem 25 kilogramlık hem de 40 kilogramlık çuvalları hiç artmayacak şekilde paylaştırabilirdi. Tarlada 600 kilogramdan fazla soğan olduğu bilindiğine göre 200'ün katları da olabilir. 400, 600, 800, 600 kilogramdan fazla 200'ün katı, en küçük katı 800'dür. Cevabımız D seçeneği olur. Yedinci sorumuz, aşağıda verilen ACEG dikdörtgeni kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan 4 dikdörtgene ayrılmıştır. 3 dikdörtgenin alanı içlerine yazılmıştır. Buna göre ABKL dikdörtgeninin alanı kaç santimetre karedir demiş. Evet, burada ortak kenarlara bakacağız. Bakın buradaki KF doğru parçası yani kenarı hem turuncu hem de mavinin ortak kenarı. Bu ne demektir? Hem 60'ın böleni hem de 210'un böleni demektir. O zaman biz 60 ile 210'un en büyük ortak bölenlerini bir bulalım. 2'ye böldük 30, 105, 2'ye böldük 15. Tabi bu 2 ikisini de böldüğü için daire içine alıyoruz. 105 bölünmedi. Bu 2'yi daire içine almıyoruz. 3'e böldük 5, 35. İkisini de böldü. 5'e böldük 1, 7. İkisini de böldü. 7'ye böldük 1. Şimdi 60 ile 210'un en büyük ortak böleni 2 çarpı 3 çarpı 5. O da 30'dur. Demek ki bu kenar en fazla 30 olabilir. Buraya 30 santimetre yazarsak 60 santimetre kareyi bulmak için kısa kenarla uzun kenarı çarpacağımızdan buranın da 2 santimetre olması gerekir. Yine bu kenar 30 santimetre ise 210 santimetreye ulaşabilmek için bu kenarında 7 santimetre olması gerekir. Burası 7 santimetre ise 84 santimetre karelik alana sahip olan dikdörtgenin diğer kenarı da 12 santimetredir. 7 ile 12'yi çarparsak 84'e ulaşırız. Dolayısıyla biz ABKL dikdörtgeninin de kısa kenar ve uzun kenarını bulmuş oluruz. 12 çarpı 2'den 24 santimetre kare olur. Cevabımız D seçeneğidir. 8. sorumuz. Selim bir torbadaki bilyeleri altışar altışar ve 8'er 8'er saydığında her defasında 3 bilye artıyor. Torbadaki bilyelerin sayısı 160'tan fazla olduğuna göre torbada en az kaç bilye vardır demiş. Çocuklar 3 bilye artıyor. Bu bir kenarda dursun. Eğer 6'nın ve 8'in katı olsaydı bilye sayısı hiç artmayacaktı. O zaman biz 6 ve 8'in en küçük ortak katıyla başlayalım. 2'ye böldük 3, 4, 2'ye böldük 2, 3, 2'ye böldük 1, 3, 3'e böldük 1. 6 ve 8'in en küçük ortak katı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3'tür. O da 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 de 24'tür. İşte bu bilye sayısı 24 olsaydı hiç artmayacaktı. 160'tan fazla. 24'ün 160'tan fazla olan katına gidelim. Yani 48, 72 bu şekilde gittiğimizde 24'ün katlarından 144, 24 daha 160'ı geçelim. 168, 160'tan büyük 24'ün katı 168 de hem 6'nın hem de 8'in katıdır. Yani 168 tane bilye olsaydı tam bölünecekti 6'ya ve 8'e. 3 tane arttığına göre 168'e 3 eklersek 171 tane bilyesi var demektir. Cevabımız da B seçeneği olur. Evet, bu testimizi de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer testlerimizin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.